Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, siz de masalınızı dinleyin. Minik Fok iyiliğin mutlu ettiğini öğreniyor. Minik, beyaz, sevimli bir fok yavrusu okyanusun kenarında buzun üzerine uzanmış, annesinin kahvaltı için balık getirmesini bekliyordu. Gözünü okyanustan hiç ayırmıyor, annesinin sudan çıkacağı anı görmek için sabırsızlanıyordu. Biraz yukarıda kar tepesinin üzerinde baba penguen ayaklarının arasında bir yumurta taşıyordu. Anne penguen karnını doyurmaya gitmişti ve baba penguen yavru penguenin içinde olduğu yumurtayı biraz gezdirmek istemişti. Ama bir anda ayağı kaydı ve yumurta ayaklarının arasından çıkıp tepeden aşağıya yuvarlanmaya başladı. Döndü, döndü, döndü ve aşağıda annesini bekleyen minik fokun burnuna çarpıp durdu. Minik fok o kadar dalgındı ki yumurta burnuna dokununca şaşkınlıkla yerinden fırladı. Şaşkınlığı geçince önce yumurtaya, sonra etrafına bakındı. Baba penguenin telaşla ve kanatlarını sallayarak tepeden aşağıya koştuğunu ve kendisine doğru gelmekte olduğunu gördü. Demek ki bu bir penguen yumurtasıydı. Annesi birlikte martıları izlerlerken yavruların doğabilmesi için yumurtaların sıcak tutulması gerektiğini söylemişti. Bu minik yumurtayı baba penguen yanlarına gelinceye kadar yüzgeçlerin arasında tutmaya karar verdi ve onu dikkatlice yerden aldı. O sırada annesi gelmiş ve minik fokun önüne nefis balıklar bırakmıştı. Minik fokun heyecanla balıkları yüzgeçlerin arasına alıp yemediğini gören annesi çok şaşırmıştı. "Ne oldu kızım? Neden yemiyorsun balıklarını? Hasta mısın yoksa?" dedi telaşla. Minik fok şşş diyerek yüzgeçlerini hafifçe aralayıp yumurtayı annesine gösterdi. Bu arada baba penguen de yanlarına gelmişti.
Olanları anne foka anlattıktan sonra minik foka, "Çok teşekkür ederim. Yumurtamı sıcak tutman ve koruman çok güzel bir davranıştı," dedi. Penguen'in güzel sözleri minik foku çok mutlu etmişti. Annesine baktığında onun da kendisine sevgi dolu baktığını gördü ve daha da mutlu oldu. "İyilik yapmak ne kadar mutluluk verici," diye düşündü ve her zaman iyi kalpli olacağına dair kendisine söz verdi. Yumurtayı baba penguene verdikten sonra afiyetle balıklarını yedi. Artık biraz uzanıp mutlu rüyalar görebilirdi. Annesine sokulup gözlerini kapattı ve gülümseyerek uykuya daldı. İyi uykular. Bir dahaki masalımızda görüşmek üzere.